Evet arkadaşlar, bugün Perili evdeyiz. Ee, tam bundan yirmi yıl önce burada oturan Perili köşk, daha doğrusu bu köşkte oturan ev sahipleri peri gördüğünü sanıp eşyalarını almadan kaçıp gitmişler. Özel izinle geldik. yirmi yıldır kimse bu Perili köşke girmemiş. İlk defa biz gireceğiz. İnşallah içeride periler falan yoktur. Ya da yaban hayvanları. Bakın yirmi yıldır bir insanın girmediğinin kanıtı ev, köşk diyelim. Bitki örtüsüyle kaplanmış Perili köşke ilk giren biziz. Köşk her yerde kaplanmış. Evet arkadaşlar. İnsanlar, ev sahibi yirmi yıl önce bir tane eşyasını almadan kaçmış gitmiş. Burada gördüğünüz gibi yirmi yılda ne hale gelmiş. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz gerçekten. Oyuncak. Evin kanepeleri. Evet, kanepeleri görüyoruz arkadaşlar. Hani burası herhalde oturma odasıydı. Çatının o hali ortada. Bakın, para çantası mı, el çantası, kaşıklar, koltuklar ne halde. yirmi yıl önce sahibi buradan hiçbir şeyini almadan kaçıp gitmiş. Evet, eşyaları falan, bardağı, sehpası. Gerçekten çok korkunç. Evet, kadın çantası, mobilya, dolap. Şu dolabı açalım. İçinden ne çıkacak? Allah'tan bir şey çıkmadı. Gömlek. Atkı. Çok değişik. Kalem arkadaşlar. Olduğu gibi. Şu galiba evin tuvaleti. Şurada şurada evin mutfağı arkadaşlar. yirmi yıl önce olduğu gibi bırakmışlar. Mutfakta olduğu gibi kalmış. Her an her şeyi görebiliriz arkadaşlar. Her an karşımıza, evet, evin tuvaleti.
Ve galiba evin yatak odası olduğunu düşündüğümüz yatağı kendisi hala burada. Perili ev gerçekten. Burada büyük bir paranormal bir olay gerçekleşmiş. yirmi yıl önce insanlar tek bir parça elbisesini almadan kaçıp gitmişler. Evin hali ortada. Evin ampulü hala var. Yataklar yerde. Dediğimiz gibi yirmi yılda ilk defa bir insanoğlu bu evin içine giriyor ve o da biziz. Özel izine geldik. Cesaret edemeyeceğimizi sandılar ama biz her yere girmeye cesaret ederiz arkadaşlar. Şuna bakın, adamların e, bardağı bile, su bardağı bile, belki de içinde su vardı, yirmi yılda buhar olmuş. Gitmiş dolabı, oturma odasının hali gerçekten. Perdeler arkadaşlar, yani perde bile. Bakın yirmi yıldır kullanılmayan perde. Çatıda düşmeler. Kanepenin hali. Evet, kanepeyi görüyoruz. Şu, İlginçtir şurada e, dediğim gibi çanta var. Bilgisayar klavyesi. Ayakkabı. Adamlar peri gördüğünü düşünüp yirmi yıl önce üzerindeki elbiseleri evden kaçıp gitmişler. Ortaya böyle bir manzara çıktı arkadaşlar. Yerlerde ceviz kırıkları. Bakın çocuk oyuncağını bile bırakıp kaçmış arkadaşlar. Perili ev gerçekten şöyle baktığımızda perdeleri falan. Evin hali gerçekten e, terk edilmiş bir ev nasılsa öyle. İnsanlar artık sadece üzerindeki elbiselere bak. Bu ardiye galiba. Ardiyelik. Kiler de diyebiliriz yani. Çaydanlık bile hala kendi yerinde duruyor. Sağa sola bastığımızda evet, tenekeler falan bir şeyler var. Ardiyelik işte dediğimiz gibi. Şöyle gerçekten ilk defa insanların cesaret edip geldiği bir yer.